Yönetim ve Organizasyon dördüncü bölüm. Örgütsel Yapı ve Tasarım. Chester Barnard'a göre örgüt, belirli bir amacı gerçekleştirmek üzere iki veya daha fazla kişinin çabalarını bilinçli olarak birleştirmeleri yoluyla ortaya çıkan işbirliği sistemidir. Örgütleme ise örgütsel yapının oluşturulması ile ilgili eylemler dizisini veya bir süreci ifade eder. Örgütsel tasarım esası itibariyle örgütleme ile aynı anlamı taşımakta, fakat bu kavramın bazen örgüt kavramı ile de eş anlamda kullanıldığı görülmektedir. Örgüt olarak ifade edilen kavram ise örgütleme sürecinin sonucunda ortaya çıkan yapıyı belirtmektedir. Örgütleme güçlükleri. Örgütleme sürecinde karşılaşılan bazı güçlükler şunlardır. Örgütleme konusunda karşılaşılan ilk güçlük, ideal örgütü kurmak için gerekli olan insan kaynağının sağlanmasında gündeme gelir. Yöneticilerin bir takım kişisel ihtiraslar peşinde olmaları veya olumsuz tepkileri ideal yapının kurulmasını engelleyebilir. Hızla değişen iç ve dış çevre koşullarına yerinde ve zamanında uyulmaması da önemli bir sorundur. Örgüt bireylerin biçimsel yapıyı içselleştirmeyip aksine örgütsel amaçlarla uyuşmayan alt amaçlar peşine düşmeleri de önemli bir güçlüktür. Örgütsel yapı. Bazı araştırmacılara göre örgütsel, örgütlerin biçimsel yani formal ve biçimsel olmayan yani informal şeklinde ayrıma tabi tutulması mümkündür. Burada biçimsel yapı örgütün sadece formal ve kabul edilen kısmını gösterir. Oysa ki örgütsel yapının görünmeyen ve özellikle de birey kaynaklı çözümlenmesi gereken kısmı da vardır. İşte bu kısım biçimsel olmayan yapıyı yansıtır. Örgütsel yapıyı sosyal ve fiziksel yapı olarak iki bölümde inceleyen yaklaşımlar da vardır. Fiziksel yapı bir örgütün bulunduğu bina ve coğrafik yerleşim alanı gibi fiziksel bölümler arasındaki ilişkileri gösterir. Sosyal yapı ise örgüt bireyleri, bölümler ve birimler gibi sosyal bölümler arası ilişkilere yöneliktir. Örgütsel boyutları bağlam ve yapı olarak gören yaklaşımlar da mevcuttur. Bağlamsal boyutlar kültür, çevre, strateji, amaç, büyüklük ve teknoloji olarak belirlenirken yapısal boyutlar biçimselleşme, uzmanlaşma, yetki hiyerarşisi, merkezileşme, profesyonelleşme hususları olmaktadır. Buna göre yapısal boyutları bağlamsal boyutlar belirlemektedir. Yapısal koşulluk, koşul bağımlılık teorisine göre yapı ve bağlam arasında uyum sağlanmasına çalışılmalıdır. Örgütsel yapıda şu bileşenler önemlidir örgütsel yapıda. Örgütsel yapı resmi raporlama ilişkilerini, hiyerarşik düzeyi ve yönetici ile denetçilerin kontrolünün dağılımını düzenler. Bireylerden bölümlere ve oradan tüm örgüte yayılan bir gruplamayı ifade eder. Uygun eşgüdümleme ve etkili iletişim sistemlerinin geliştirilip örgütün tamamına yayılmasını sağlar. Uyum ve düzenin sağlanması hedeflenen bir örgütte işlerin belirlenmiş görevlere bölünmesi yapı kavramı ile ifade edilir. Örgütsel yapı birey ve veya gruplar ile görevler arasındaki ilişkileri, ilişkiler setini ortaya koyar. Örgütsel yapı görevlerin dağıtılış şeklini, kimin kime rapor verdiğini, takip edilmesi gereken biçimsel eşgüdümleme mekanizması ile etkileşim biçimini tanımlar. Örgütsel tasarım. Örgütsel tasarım konusu yönetim Kuram ve kuramcıların, kuramcılarınca farklı biçimlerde ele alınıp incelenmiştir. Klasik düşünürler olması veya olmaması gerekenleri etkinliğin herhangi bir kriteriyle sistematik olarak ilişkilendirmeden rastlantısal gözlemler, vaka analizleri veya seçilmiş başarı örneklerinden yola çıkarak değerlendirmişlerdir. Beşeri ilişkiler mensupları etkin ve etkin olmayan örgütleri sistematik olarak elde edilen verilere dayanarak birbirlerinden ayırmış olmalarına karşılık esas olarak yapısal değişkenlerden çok liderlik tarzları, ast-üst ilişkileri gibi değişkenler üzerine odaklanmışlardır. Modernciler ise örgütsel tasarımda teknoloji, yaş, ölçek, teknik sistem, çevre ve güç unsurlarını gündeme taşımışlarken ileriki dönemlerde stratejik seçim merkezi yaklaşımlarda da gündeme gelmiştir. Örgütsel tasarımı mekanik veya örgüt, organik örgüt kavramları içinde tanımlayan yaklaşımlar da mevcuttur. Bu sınıflandırmaya göre organik tasarıma sahip sistemler biçimselleşmenin düşük olduğu, karmaşık bütünleştirme mekanizmalarının kullanıldığı, karar verme yetkisinin göçertildiği esnek sistemler olarak tanımlanmıştır. Organik örgütün, örgüt motifinin temel hedefi örgütsel sistemi çevreye maksimum düzeyde açık tutarak yeni fırsatlar elde etmektir. Görevler, roller ve sorumluluklar değişebilir yapıdadır. Mekanik örgütler ise yüksek düzeyde biçimselleşmiş ve daha basit bütünleştirme mekanizmaları kullanma eğiliminde olan örgütler olarak değerlendirilmiş. Örgütsel tasarıma yönelik rasyonel, diyalojik, pragmatik yaklaşımlar geliştirilmiş olup en iyiye nasıl ulaşacağı tartışma konusu yapılmıştır. Rasyonel yaklaşım kapsamında örgütsel tasarım, örgütlerin yapısal karakteristikleri için detaylı planların yapılması olarak görülmüştür. Diyalojik yaklaşım ise doğasından kaynaklı olarak analitik bir özelliğe sahip olup örgütün yapısal karakteristikleri olarak adlandırılan tasarım nesnesi bakımından rasyonel yaklaşıma benzemekte. Örgüte ve tasarım sürecine yönelik bakış açısından ise bu yaklaşımdan ayrışmaktadır. Pragmatik yaklaşıma göre tasarım durumları benzersiz, muğlak, keskinliği ve netliği tanımlamanın güç olduğu karmaşık bir yapıya sahiptir. Örgütsel tasarım amaçlarının Örgütsel tasarım, amaçların başarımını kolaylaştırabilecek etkin bir iletişimin kurulması, iş bölümü, eş güdümleme, denetim, emir komuta, otorite ve sorumluluk değerlendirmesi süreci olarak olmaktadır. Örgütsel tasarım bağlamında şu tanımlar sıralanabilir. Rasyonel olarak izlenen hedeflere erişmek için örgütsel yapının düzenlenmesi, değiştirilmesi veya geliştirilmesi sürecidir. Bir örgütün yapısı ve süreçlerinin nasıl olacağını belirleyen bir tür düzenleme setidir. Yapı, planlama, ölçüm ve değerlendirme şemaları, ödüller, seçim kriterleri ve eğitim türünden unsurları kapsar. Örgütsel tasarım bir yönelimi belirleyen strateji ve amaçlar. İki, çalışanların yetenek ve anlayışlarını tanımlayan ve etkileyen insan kaynakları yönetimiyle ilgili politikalar. Üç, örgüt içerisindeki işlerin tahsisine ilişkin roller ve sorumluluklar. Dört, bilginin akışını ifade eden iletişim ve bilgi ağları. Beş, karar verme gücünün konumunu belirleyen yapı, altı strateji ve amaçlar doğrultusunda faaliyette bulunan çalışanlara ilişkin tazminat ve ödüllendirme sistemleri boyutlarında da tanımlanabilir. Örgütsel tasarımı yıldız modeli kapsamında yetenekler, insanlar, yapı, ödüller ve süreçler gibi stratejik unsurlarla şekillendiren yaklaşımlar da mevcuttur. Örgütsel tasarımda yararlanılabilecek ilkeler. Örgütsel tasarımda iş bölümü ve uzmanlaşma, hiyerarşik yapı, amaç ve emir komuta birliği başta olmak üzere birçok ilke önem taşır. Örgütleme süreci veya örgütsel tasarım sonucunda ortaya çıkan yapı resmi örgütsel yapı olarak adlandırılır. Resmi olmayan örgüt ise herhangi bir ön planlama ve bilinçli bir düzenleme eseri olmayan ancak kişiler arası ilişkiler sonucu ortaya çıkan bir yapıdır. İş bölümü ve uzmanlaşma ilkesi, işlerin etkin ve verimli bir şekilde yapılabilmesi için iş bölümü ve uzmanlaşmaya gereken önem verilmelidir buna göre. Hiyerarşik yapı yani basamaklar ilkesi, yetki ve sorumlulukların açık ve kesintisiz bir şekilde üst yönetimden en alt düzeye kadar kesintisiz akmasını öngörür. Amaç birliği ilkesi, önce örgütün temel amacı belirlenmeli, sonra bu temel amacın alt amaçları olarak bölüm ve mevkilerin amaçları saptanmalı. Böylece alt amaçların gerçekleştirilmesiyle örgütün ana amacı gerçekleştirilebilecektir buna göre. Emir komuta birliği ilkesi, ilkesi örgütlerde hiçbir üyenin görmekte olduğu işle ilgili olarak birden fazla kişi veya amirden emir almaması gerektiğini öngören bu ilke bir, bir astın birden fazla amire rapor vermemesi ilkesi şeklinde de ifade edilebilir. Sınırlı denetim alanı ilkesi, bir üstün etkili bir şekilde kontrol edebileceği veya yönetebileceği astların sayısı sınırlı olmalıdır. Bu ilke yöneticilerin zamanlarını ve enerjilerinin sınırlı olduğu ve dikkatlerini belli bir sayıdan fazla asta dağıtamayacakları düşüncesine dayanmaktadır. Yetki devri ilkesi, yetkilerin merkezi mi yoksa yerinden yönetimle mi kullanacağı başka faktörlerin de incelenmesini gerektirir. Yetki ve sorumluluk denkliği ilkesi her düzeydeki örgüt bireyine sorumluluklarına uygun bir yetki verilmesini ifade eder. Böylece örgüt üyelerinin sorumlu oldukları konularda karar alabilme yetkisiyle donatılmaları sağlanabilir. İstisnalarla yönetim, ay- ayrıklık ilkesi yani. Rutin yani sık sık tekrarlanan nitelikteki kararlar alt kademe yöneticilerine bırakılmalı. Ancak stratejik ve önemli nitelik taşıyan kararlar üst kademelerce alınmalıdır. Modern örgüt yaklaşımı verilecek kararlar stratejik nitelikteki kararlar, yönetim kararları ve teknik nitelikteki kararlar olmak üzere üç grupta ele alır. Bunlardan stratejik kararlar tepe yönetimine, yönetim kararları orta düzey yönetim organlarına, teknik kararlar ise alt düzeylere aittir. Denge ilkesi. Örgütün çeşitli bölümlerinin büyüklüğü arasında standartizasyon ile esneklik arasında ve merkeziyetçilikle adem merkeziyetçilik arasında belli bir denge sağlanmalıdır bu ilkeye göre. Verimlilik ve etkinlik ilkesi bu ilkenin temelinde işletme faaliyetlerinin ekonomik nitelikte faaliyetler olması gerçeği yatar. Burada rasyonelliğe dayanma temel ilke olduğuna göre Faaliyetlerin sergileneceği örgütsel yapı verimli çalışmaya olanak verebilecek biçimde planlanmalıdır. Basitlik ilkesi örgütsel yapı oluştururken temel ilişkiler basit ve anlaşılır biçimde belirtilmelidir. Esneklik ilkesi değişen ortam koşulları, örgütün değişik amaçları benimsemesini yani veya mevcut amaçlarını gözden geçirmesini, mevcut iş yapma yöntemlerini değiştirmesini, temel iş bölümüne geliştirmesini veya ortam unsurları ile ilişki kuracak yeni örgütler oluşturulmasını zorunlu kılabilir. Eğer bir yapı sürekli olarak kendini yenileyebiliyorsa değişebilirlik bilirlik ilkesi uygulanıyor demektir. Açıklama ilkesi kişilerin görevleri, yetki ve sorumlulukları ile örgütsel ilişkileri açık bir şekilde ve yazılı olarak açıklanmalıdır bu ilkeye göre. Örgüt düzeyleri arasındaki farklar ve özellikleri. Bir örgütte genel olarak üç farklı yönetim düzeyi yer alır. Bunlar üst yönetim yani stratejik düzey, orta yönetim yani koordinatif düzey ve alt düzey yönetim yani operasyonel düzey olarak sınırlanabilir. Alt düzeyden üst düzeye doğru çıkıldıkça yöneticinin içinde bulunduğu ilişkiler toplumunun niteliği de değişir. Örgütsel tasarım işte uzmanlaşma, emir komuta zincirinin kurulması, kontrolün dağılımı, merkezileşme yerinden yönetim, örgütsel biçimlendirme ve bölümlere ayrılma hakkındaki kararları içeren bir süreçtir. Örgütlere, örgütlerde bölümlere ayrılma, ayırma ölçütleri. Bölümlere ayrılma yoluyla benzer işler bir araya getirilerek yöneltme, eşgüdümleme ve kontrol fonksiyonları kolaylıkla yerine getirilebilir. Örgütlere bölüm, örgütlerde bölümlere ayırmada kullanılan belli başlı ölçütler arasında fonksiyon, sayı, bölge veya coğrafik temel, mal yani mamul ve hizmet temelli, müşteri, zaman, süreç veya makine, proje ve matrix yapı ile diğer modeller sıralanabilir ölçütler olarak. Fonksiyon temeline göre örgütlenme. İşletmede işler üretim, pazarlama, finansman ve insan kaynakları gibi işletme fonksiyonlarına göre bölümlere ayrılabileceği gibi daha değişik fonksiyonlar tespit edilerek de yapılabilir. Bu yapı işletmelere şu üstünlükleri sağlar. Bu tür örgütsel yapı mantıklı ve basit bir görünüm sergiler. Her, her fonksiyonun sorumluluk alanı kolayca saptanabilir. Yönetim düzeyleri arasında iletişim daha kolay sağlanabilir. Yetki devriyle işletme içindeki karışıklıklar en aza indirilebilir. Uzmanlaşmaya gereken önem verilir. Örgütsel yapı işletme amaçları doğrultusunda gelişir. Evet, bir örnek şeyimiz var, resmimiz var. Genel müdür fonksiyonlara göre şey yaptığında kısımlara ayırdığımızda bir işletmeye başında genel müdür bulunur. Daha sonra orta düzey yönetimde üretim, pazarlama, finansman, insan kaynakları gibi fonksiyonlara göre bölümlendirme yapılabilir.
Bu modelin sakıncaları ise şunlardır. Her fonksiyonun görev ve sorumlulukları çok arttığı için orta ve alt yönetimde düzenleme ve koordinasyon zorlaşır. Departman arasında sürtüşme veya kıskançlıklar doğabilir. Üst yönetim fikirlerinden doğrudan faydalanma ve üst yönetimle direkt ilişki kurma imkanı azalır. Örgütte iletişim ve bilgi aktarımı zayıflar. Sayı temeline göre örgütlenme, kabile, klan, ordu ve tarım örgütlenmelerinde uygulama alanı bulmuş olan bir yöntemdir bu yöntem kısaca. Bölge veya coğrafik temellere göre örgütlenme. Bölgelerin özelliklerinden faydalanma düşüncesine de olan işletmeler bu türü tercih edebilirler. Beklenen yararın büyüklüğü, bölgenin özelliği ve iklim yapısı, bölgenin satış ve reklama uygunluğu, bölge halkını etkileme düşüncesi, bölgeyi bilen iş gücünü istihdam etme, ulaştırma giderlerini azaltmadaki üstünlüğü bu tür örgütleme biçimini önemli kılar. Evet, ekranda bir resim tablo olarak şeyi var, ifade edin, edilmiş bir şekli var. En üstte genel müdür var. Daha sonra bölgelere göre Marmara Bölge Müdürü var, Karadeniz Bölge Müdürü var, Doğu Anadolu Bölge Müdürü var. Daha sonra onların alt şubeleri var bölge bölge. Mal yani mamul ve hizmet temeline göre örgütlenme. Ürettikleri mal yani mamul gruplarındaki çeşitlilik işletmeleri bu tür bir örgütlemeye yöneltebilir. Üretilen her mal veya hizmet grubu için ayrı bir örgüt düzenlemesi yapılır. Özellikle çok çeşitli mal üreten ve büyük kapasitelere sahip olan işletmelerin bu tür örgütlenmeye gittiği görülmektedir. Çok uluslu işletmeler de mal temeline göre örgüt biçimini seçmektedir. Bu tür örgütlemenin yararları şunlardır. Örgütlenmenin yönetim yapısı daha çok küçük örgütlenmeleri ifade ettiğinden fonksiyonel örgütteki iletişim ve koordinasyon eksikliği olmayabilir. Yani şeyde ekranda var şeyimiz tablo şeklinde genel müdür, daha sonra diğer müdürler, iplik işletme müdürü, dokuma işletme müdürü, konfeksiyon işletme müdürü şeklinde mala göre ayrılmış üretilen mamule göre. Yetki devri uygulanabilir. Uluslararası işletmelerdeki teknik bilginin bölge arası akım ve yetki devri oldukça kolaylaşabilir. Mal veya hizmet geliştirme, yeni mal üretebilme ve mamul tasarımındaki standartlara uyma olanağı artar. Üst yönetime daha az sorun taşınır. Sakıncaları ise şunlardır. Destek hizmetlerinin her mal veya hizmet için tekrarlanması halinde bu örgütlenme biçimi çok pahalı bir hal alabilir. Merkez ve departman yönetimleri çatışabilir. Daha sonra mal veya hizmetler arasında dengesizlik ortaya çıkabilir. Bölümler arası iletişim yetersiz kalabilir. Yönetici ve teknik personel arasında insancıl ilişkilerde sürtüşmeler ortaya çıkabilir. Müşteri temeline göre örgütlenme. İşletmelerde müşteri temeline göre örgütlenme biçimi sınırlı alanlarda uygulanmaktadır. Karma üretim yapan günümüz bazı tekstil işletmeleri toptancı müşterilerine veya kendisine fason sipariş veren işletme veya şahıslara yönelik bazı düzenlemelerle örgüt yapılan pazarlama alt departmanlarında bu konularla ilgili bölümlere yer vermektedirler. Özellikle tekstil fabrikalarında kullanılıyor bu. Ekranda görüldüğü gibi genel müdür var. Daha sonra genel müdür yardımcısı var. Pazarlama müdürü yani.
Bunlar da kısımlara ayrılmıştır buradaki müdürler. Bayan giyim müdürü, erkek giyim müdürü, çocuk giyim müdürü. Yani tekstil fabrikalarında uygulanmış bir yönetim modeli. Zaman temeline göre örgütlenme. Bu modelde çalışmaları sürekli olan işletmelerde genellikle birinci vardiya, ikinci vardiya gibi bu şekilde bu tür uygulama yoluna gidilmektedir. Modelin yararları şunlardır. Yapılabilecek fazla üretim miktarı ile üretim maliyetlerini belli bir noktaya kadar düşürme olanağı bulunabilir. Genel istihdama katkı sağlar. Sakıncaları ise şunlardır. Her vardiya sonrası makine ve araçların denetlenerek bir sonraki görevliye çalışır vaziyette devredilmesi zorunluluğu vardır. Yetki ve sorumlulukların saptanmasında güçlük doğmaktadır. Yönetici temini güç olabilir. Süreç veya makine temeline göre örgütlenme. İşletmeler ürettikleri mal veya hizmetin türünü dikkate alarak bir bölümlendirme yapacaksa bu tür bir bölümlendirmeye gidebilirler. Modelin faydaları şunlardır. Üretim sisteminde ekonomikliği sağlar. Makinelerden daha uzun süre yararlanmayı olanaklı kılar. Kitle halindeki üretimlerde her bir işgörenin kendi işini sürekli yapması sonucu uzmanlaşmayı sağlar. İşlerdeki standartlaşmayı sağlayarak hata düzeylerini azaltır. Kitle halinde yapılan üretimde işler daha rasyonel yapıldığından maliyetler düşer. Sakıncaları ise şunlardır. İşlerin çok çeşitli olması sonucu ihtiyaç duyulan orta yönetici ve uzman sayısı artabilir. Koordinasyon güçlükleri doğabilir. Proje yönetimi örgüt modeli. İşletmeler büyüyüp geliştikçe tüm faaliyetlerle ilgilenecek zaman bulamayan üst yöneticiler bazılarını alt düzeylere devredebilir, devrederler. Bunlardan özel uzmanlık gerektirenler bir proje olarak farklı bir çalışma grubunun sorumluluğuna verilebilir. Proje örgütlenmesi kendi arasında klasik fonksiyonel, kurmay, saf yani arı, matrix gibi türden sınıflandırılabilir. Proje türü işlere özgü bir organizasyon yapısının ortaya çıkışının nedeni, proje adı altında toplanan işlerin tanımlanabilmesi için değişiklik, değişik kişi, bilgi, kaynak ve gruplara değişik zamanlarda ihtiyaç hissedilmesidir. Proje organizasyonu tek düze olmayan, sık sık değişen ve farklı disiplin mensuplarını bir araya getiren bir yapı olarak karşımıza çıkar. Şu yararları vardır bu modelin. Eşgüdüm kolaylaşır, proje veren ve alan firmalar arasında etkileşim kolaylaşır, yürütülen projeler daha, daha iyi denetlenir, mamul geliştirme veya projenin bitirilme süresi kısalır, projenin kalite ve performans ölçütlerine uyum sağlanır, daha sonra maliyet sınırları içinde kalır, İşletmenin kar oranları yükselir ve müşterilerle daha iyi ilişkiler kurulur. Proje tipi örgütlenmenin işletme içindeki faaliyet ve kişilerin karmaşıklaşması, işgörenden yeterince yararlanılamaması, atıl iş gücü oluşması ve yönetime zorluk doğması türünden sorunları da olmaktadır. Matrix örgüt modeli. Matrix örgüt yapısının temel özelliği, yapının düzenlenmesinde en az iki bölümlere ayırma ölçütünün, yani fonksiyonel ve mal tipi bölümlere ayırma ölçütünün birlikte kullanılmasıdır. Matrix yapı içinde tepe, fonksiyonel proje ve iki üstlü yönetici tipi söz konusudur. Bu modelde ikili emir komuta ilişkisine yer verildiğinden aslar iki ayrı üste karşı sorumludurlar. Matrix yapıların proje türü işlere uygun olmasının En önemli nedeni bir projenin çok çeşitli dallara mensup kişilerin bilgi ve birlikte çalışmasına ihtiyaç göstermesidir. Ancak bu birlikte çalışma belirli bir düzen içinde ve geçici nitelikte olacaktır. Modelin avantajları şunlardır. Farklı proje ve proje gruplarına katılan personel daha iyi yetişmesini temin eder. Yetkilerin yukarıdan aşağıya doğru kaydırılması yoluyla personel üst yöneticiliğe hazırlar. Proje grupları özel bilgilerle donatılmış kişilerden oluşur. Bu nedenle grup içinde karar verme hiyerarşik karar vermeye oranla daha katılmalı ve demokratiktir. Bu da güdüleme ve bağlılığı artırır. Dikey ve yatay bilgi akışı gelişir, eşgüdümleme artar, kurumsal faaliyetlerin çeşitlendirilmesini kolaylaştırır, esnek bir yapıya sahip olduğu için çevre koşullarına kolayca uyum sağlar, kaynaklar daha etkin kullanılabilir, uzmanlaşmış bir grup tarafından yönetildiğinden proje sürecinde karşılaşılan teknik sorunları kolaylıkla çözebilme imkanı sağlar. Bütün programlar için eşit düzeyde uzmanlaşmış bilgi mevcuttur. Bilgi ve deneyim bir projeden diğerine aktarılabilir. Cari ihtiyaçlar ve müşteri arzuları zamanında giderilebilir. Dezavantajları ise, bu modelin dezavantajları ise karışıklık ve güç mücadelelerini teşvik etmek eğilimi önemli bir sorundur. Emir komuta zincirin kalkması belirsizliği artırabilir. Bu tür yapılarda karar verme mekanizmasında tıkanma olabilir, kararlar gecikebilir, etkinlik kaybolabilir. Kişiler arası yoğun ilişki, işleri aksatma noktasına getirebileceği gibi ilişki, iç ilişki yoğunluğu nedeniyle dış çevrede meydana gelebilecek değişmelerin gözden kaçırılması sonucunu doğurabilir. Emir, emir komuta zinciri çift olduğundan yönetim maliyetleri artar. İki üstü yöneticinin değerleme yapması sorun yaratabilir. Beşeri ilişkilerde oldukça fazla yeteneğe ihtiyaç gösterir. Bu yapıdakilerin belirsizliklere tahammül edebilen kişiler olması gerekir. Daha sonra matrix organizasyon yapısı maliyet açısından pahalıdır. Bölümlere ayırmada yararlanabilecek diğer modeller başlık olarak verebiliriz. Bölümlere ayırmada şebeke, sanal, öğrenen, yalın, modüler, hayalet ya da içi boşaltılmış örgüt tasarımlarından da yararlanılabilir. Bölüm değerlendirme. Örgütleme süreci şunları içerir. Örgütsel amaçların gerçekleşmesi düşüncesini oluşturmak, faaliyetleri anlamlı ve etkin bir şekilde gruplandırmak, personeli örgüt düzeyi ve konumları ile ilişkilendirmek, gerekli nitelikte ve sayıda personeli göreve atamak. İstenen sayı ve nitelikte insan kaynağı bulamamak, yöneticilerin kişisel ihtirasları veya olumsuz tepkileri, üst yönetimin gelişim ve değişime direnç göstermesi, değişen çevre koşullarına yerinde ve zamanında uyulmaması örgütleme güçlükleri arasında sayılır. Yapı içinde görünmeyen ve özellikle de birey kaynaklı çözümlenmesi gereken kısımlar örgütlerin biçimsel olmayan yanlarını oluşturur. Örgütsel yapı bileşenleri dendiğinde resmi raporlama ilişkileri ve hiyerarşik düzey, bireyden bölüme, oradan da tüm örgüte yayılan grup ahengi, Uygun eş güdümleme sistemlerinin geliştirilmesi, etkili iletişim sistemlerinin geliştirilip örgüte yayılmasından söz edilebilir. Klasik düşünürler rastlantısal gözlemler, vaka analizleri veya seçilmiş başarı örneklerinden yola çıkarak değerlendirme yapmışlardır. Beşeri ilişkiler mensupları yapısal değişkenlikten çok liderlik tarzları, ast-üst ilişkileri gibi değişkenlikler, değişkenler üzerine odaklanmışlardır. Modern yaklaşımcılar teknoloji, yaş, ölçek, teknik sistem, çevre ve güç unsurlarını gündeme taşımışlardır. İleriki dönemlerde stratejik seçim merkezli yaklaşımlar gündeme gelmiştir. Biçimselleşmenin düşük olduğu, karmaşık bütünleştirme mekanizmalarının kullanıldığı ve karar verme yetkisinin çökertildiği, göçertildiği esnek sistemlere organik sistemler diyoruz. Rutin yani sık sık tekrarlanan nitelikteki kararlar alt kademe yöneticilerine bırakılmalı. Ancak stratejik ve önemli nitelik taşıyan kararlar üst kademelerce alınmalıdır anlayışı istisnalarla yönetim anlayışına atıf yapar. Alt, koordinatif, stratejik, üst sayılanlar yönetim düzeyleri arasında yer almaktadır bu saydıklarımız. Fonksiyon temeline göre örgütleme mantıklı ve basit bir görünüm sergiler. Her fonksiyonun sorumluluk alanı kolayca saptanabilir. Yönetim düzeyleri arasında iletişim daha kolaydır. Uzmanlaşmaya gereken önem verilmektedir. Mal yani mamul veya ve hizmet temeli türü örgütlenmenin yararlarını savunanlara göre üst yönetime daha az sorun taşınmaktadır. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkür.